Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Aras Bulut İynemli 3 Kuruş dizisinde oynamayacak. Aras Bulut İynemli ilk Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisiyle karşımıza çıktı. Sonra Maral dizisiyle ünlü oldu. Arkasıyla Çukur dizisi ve İçerde dizisinde oynadı. İçerde dizisinde büyük beğeni toplayan Aras Bulut İynemli Çukur dizisine dahil oldu ve Çukur dizisinde büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Aras Bulut İynemli büyük bir projeye imza atarak 4 sezon karşımıza çıkan Çukur dizisiyle kendini adeta gösterdi. Ve Çukur dizisi 4 sezon boyunca birinci yerlerden hiç inmedi. Ve bildiğiniz üzere Çukur dizisinden sonra Üç Kuruş dizisi ekranlara gelecektir. Ve Üç Kuruş dizisinde Aras Bulut İynemli'nin oynayıp oynamayacağı merak konusudur. İşte Aras Bulut İynemli'nin Üç Kuruş dizisinde oynayıp oynamayacağına cevap. Çukur dizisinin yıldızı Aras Bulut İynemli gerçeği açıkladı. Üç Kuruş dizisinde final yapan Çukur dizisinin ardından hangi projede yer alacağı merak edilen ünlü oyuncu Aras Bulut İynemli Üç Kuruş dizisinde oynayıp oynamayacağını açıkladı. Yayınlandığı her bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitleyen Çukur dizisi final yapmasının ardından merak konusu olmuştu. Üç Kuruş adlı dizide oynayacağı iddia edilen ünlü oyuncu İynemli son noktayı koydu. Oynamayacağının sinyalini verdi. Bir GSM şirketinin yüzü olan Aras Bulut İynemli düzenlenen basın toplantısına katıldı. İynemli, Çukur dizisinin belgeselinin çekimlerine başlayacağını bildirdi. Yeni projesinin belli olmadığını açıklayan ünlü oyuncu, aynı yapım şirketinin yeni dizisi.